Herkese merhaba arkadaşlar, ben Vahit Kassadinscreed ve bugünkü videomuzda sizlerle beraber corki oynayacağız. Yanımda Zean var. Vietnam için sayılı günler kaldı. Biz oraya gittiğimizde de bir hafta falan antrenman yapacağız. Oraya alışacağız. Oradaki saat dilimine vesaire alışacağız. Yaklaşık bundan 1,5 hafta sonra oyunu oynuyor olacağız. Şimdi antrenman yapıyorduk öyle. Bir yandan da sizlere video çekmek istedim. Gizli pikimi aldım arkadaşlar. Corki ile ilk defa yüksek elo'ya çıkmıştım LoL'de. Corki benim için çok güzel bir şampiyon ve özel bir şampiyon arkadaşlar. Yanımda da Zean varken güzel bir video çıkar diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Hoşunuza giderse like atmayı unutmayın. Sizlere şimdiden keyifli seyirler. Zean bakmadan nasıl onu tutturdu ben onu anlamadım. Yani tutturdu değil mi? Evet tutturdu. Nasıl yaptı bunu? Hemen arkaya vuruyorum ben. Arkaya vuruyorum. Gel buraya. Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Kafayı yedi. Kafayı yedi. Hoppa. Vurdum sana. Yenilmez teklerimiz duruyor. Yenilmez teklerimiz duruyor. Çekti mi beni? Aa, lan beni çekemedi. Beni çekmesini istiyordum. Bir şey diyeceğim. Bunları baitlememiz lazım arkadaşlar. Ne yapayım? E mi açayım, W mi açayım? Bayağı vurdum adamlara ha. Hoppa. Güzel güzel güzeliz. Adamlara sadece vurmamız gerekiyor. Alırız. Alırız alırız. Aa, oto atağımı nasıl atmadı? Allah! <laughs> Bir dakika, diğeri de öldü mü? Nice. Nasıl ölmedi ya? Daha önceden ölmesini bekliyordum. Bir de tam şurada böyle oto atak atmıştım aslında. O oto atağım gitmedi, anlamadım arkadaşlar. Her neyse. Corki'yi de toplasam 3 oyunum falan var. Bu arada oynarım diye düşünüyorum. Güçlü gibi geliyor bana yani. Şampiyon benim hoşuma gidiyor. Açıkçası da birazcık elleri ısıtmam lazım. Gittiğimizde de orada elleri ısıtacağız, scrim atacağız, oyun oynayacağız vesaire. Bir de asıl sıkıntılardan biri ben iPad'den oynuyorum. Orada telefondan oynayacağız da hadi bakalım ya. Ara ara hatırlatasım geliyor arkadaşlar. Yani ben... Allah. Ama sen çok iyisin Zeyan. Zeyan. Sen çok iyisin.
Dale.
Yan. <laughs> Ben bu oyunu oynarken eğlenmeye çalışıyorum arkadaşlar. Yani çok aşırı bir iddiam yok. Tabii takım için elimizden geleni yapıp bir derece çıkarmaya çalışacağız da. Ben LoL'deki gibi tryhard oynayıp da burada şey yapmak istemiyorum yani. Hani kendimi kasmak istemiyorum. Ya demeye çalıştığım şey, ben oyunu eğlencesine oynuyorum. Sizler de eğlence... Ananı satayım. O ne oğlum? Ama işte bu hareketten sonra eğlence falan kalmaz. Bu hareketten sonra tryhard oynayacağım. Yapacak bir şey yok. Tilt oldum. Ödüm koptu anasını satayım, o ne?
Uçmaya hazırım.
Şuraya bir totem atmamız lazım. Yani genelde Fiddle oradan atlar arkadaşlar. LoL'den kalma bilgiler. Şey diyeceğim, buradan plate aldık mı?
Al lan şunu, onun kemik zırhını alalım bir tane. Ha öyleli diyorsun. Zean yardımıma yetişti. Kaçmıştım zaten ama saklasaydı daha iyi olurdu açıkçası. Oha ne vuruyorum lan, tak kafana. Oha. O bizim çocuk Fiddle'ın kafasına gitti. Ben gidemeyeceğim oraya. Huu, bir rakibi katlettim. Buraya döndüm de Allah. Neyse yeter bence. La yeter demedik mi? Lan. Bam kafana vurdum onu. Tak onu da kafana. Bayağı vurdum. Tak. Lan öyle artık. Ha gitmiş adam. Anlamadım lan. Nerede adam? Tribe girdim. Zean bunu kes. Orada hala. Zean. <laughs> Lan Zean nereye attın? Sadece kuleye atması lazımdı bence. Oyunun sesleri çok fazla geliyor o yüzden. Gir gir. Vurdum üçüne de. Bayağı bir vurdum. Dive attıysanız onu kestik. Woo! Oğlum dalsanız 4 tane adamsız, bir adama dalamıyorsunuz. Helal. Syndra benim farmımı alacak mı? Almazsa buradayım. Nice. Bence 2-3 oyunuma göre fena oynamıyoruz ya. Oo paşaya bak.
Sen salaksın.
Flash flash atar gelir o yanımıza. Bence burada Lucian'a tek attık. Şimdi anlayacak. Zean ulti atacak bakın. Aa. Cayır cayır yanacaksın. Puh. Nasıl ya? Ultiyi daha tam anlayamadım ultiyi kullanmayı da. Hani birazcık elim titrek. Titriyor elim yani. Ne olur bir şeyler yap, sen adamın dibisin. Oo. Bir SS atarız inşallah. SS. Abi Fiddle'a niye SS atmıyorsunuz? Eşya bitti, çok güçlüyüm. Jackson shutdown'u bende kalsaydı fena iyiydi de. Neyse top lane'de 0-4 güvenimiz varmış. Onun telafisini şey yapacak. Gel gel gel.
Oğlum ne vuruyor? Oh no no! Hayatımda böyle bir combo görmedim. Galio full AP herhalde. Luden'li falan. W bas çek laps laps yaptı ya. Flash atsaydım keşke, W ile kaçarım sandım. Birazcık ormanımıza zarar verelim. Vergi. Ya tamam, kendi ormanımı aldım ama Vi'ın temposunu tutmak için. Yani şöyle düşünün. Zaten o kampı almayacaktı o çocuk. Yanlış kişiye gitti kill ya. Gwen biraz tırt. Evet, karşı orman yok. Karşı ormana girmemiz gerekiyor bu arada. Ya şu Galio, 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 Galio. Yürüt bizi. O Galio bana tek atar bu arada. Ya bu ulti çok gereksiz bir ulti bence bu arada. Fena değil, fena değil. Güzel bir ultiymiş, okey. Yani hani ben gereksiz olarak algıladım da. Ya Galio E'sini basmasaydı bu arada kesinlikle gereksizdi. E'sini aldık ve adam kaçamadı. O yüzden güzel oldu bence ya. Güzel güzel güzel. Çünkü Galio bana tek atabilir. Öyle bir sıkıntı var. Şimdi Fiddle'dan çok korktuk. Buradan çıktık. Nereye gidelim? Mid'e doğru gidelim. Bard'ı kaçırmayalım. Bizim Vi de güzel oynuyor. Ellerine sağlık. 7-0. Bambi yok ama Bambi'nin eksikliğini iyi kapattı bu çocuk. Yalan yok. Aa, bunları da alırız. Bunları da alırız. Normalde Vi'ın bunları alması lazım. Ben onun kamplarını aldım. Karşı ormana girmek için hani tempo açısından düşündüm. White yalan sıkma. Uuu, gel lan. Güzel vurduk. Direkt öldü adam. Benim ulti tutmuyor mu ya? Ne zaman gelecek benim ulti bombaları? Onu çok anlamadım. Ulti tuttur. Lan arkada biri var. Oğlum şu Galio tek atmasın artık bana ya. Aa, çok çirkin, iğrenç, kusmuk çar ya.
Lan eşyası yok adam, bir eşya direkt laps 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 tek atıyor. 1500 nasıl vurabiliyorsun oğlum ya?
1,5 eşyası var adamın, yeni bitirdi. Ebedi küresi yoktu arkadaşlar. Ya bu arada bizim bu oyun Malmortius almamız gerekiyor. Kesin bilgi hem de. Ne oluyor? Vurdum ona bir. Öldürün onu. Çok iyisiniz. Oynamak istiyorum birazcık da. Diklenmem lazım sanırım. Bait, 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 bait onlar bait. Allah, bu nasıl benim flash? Şunu kes ya, ne olur kes. Güzel. Birini daha kesmek istiyorum. Orada orada. Çok iyisin. Tamam, flash'ıma değdi. Adamları da sonrasında baitleyebilmiş olduk.
Syndra beni koru, adamlar bir şeyler yapıyor. Oğlum son anda geldi cleanse'im, kafayı yiyeceğim. Güzel oynuyoruz, güzel oynuyoruz. Üçüncü maçıma göre iyi. Ama LoL'den her şeyini biliyorum çarın da bunun ultisi burada birazcık değişik arkadaşlar. Bu arada ben utanmadan bunu alacağım. Bizimkiler helal olsun. Bir işe yarayıp baronu almışlar. Bu arada Vay çok iyi oynuyor bence. O yüzden ona respect. Yani Zhonya var. Arındır alacağım. Yani birazcık elodokluk yapıyorum bence. Malmortius almam gerekiyor şu an bence de, neyse. Hem arındır hem de civama güvenip almadım. Hadi bakalım. CC yemezsem ölmem. Bir de kana susamışım var. Şimdilik idare eder bence ya. Ama yine temkinli oynamamız lazım. İttirdim. Bu arada takımın çoğu kaynağını ben aldım ve buna değiyor tabii ki. Oynadığım için. Go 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 go. Şeyi görmedim. Sonradan gördüm. Şeye Galio Galio. Galio'ya tabii ki Galio'ya. Öldü, direkt öldü Galio. Go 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 go. Ananı. Aldık bunu. Çok güzel. Biraz daha iyi fokus atman lazım Vahit. Fiddle öldü mü? Fiddle ölmedi. Fiddle kaçıyormuş. Ya bir ayağım böyle havada oynuyorum ya. Elim şeye çarpıyor. Şöyle oynasam daha iyi oynarım. Bir dakika. Ama bu çora bayıldım ben, bayıldım. Buna biz AP kasıyorduk LoL'de çok eskiden. Şu anda hibrit olabilir, emin değilim de. Acaba burada AP kasılıyor mu arkadaşlar? Bence karşı ormanı alalım. Boş verin şeyleri. Bize çünkü daha bir eşya daha lazım. Tamam, aldım bunları. Ebedi kılıç bitti. Hoppa, bunu da alacağım tabii ki. Adamı bırakır mıyım? Oğlum çok güçlüyüm lan. Vietnam'da bu gizli main'im arkadaşlar, haberiniz olsun. Hem arındır hem civa. Gelin lan hepiniz CC atın bana. Mehmet Can. Arındır Nautilus'a basılıyor da civa basılıyor mu bilmiyorum mesela. O şey Lucian'a bir tek atarım. Çek beni. Çektireceğim kendime. Güzel. Güzel. Oğlum fena beyti kebap yaptım da kendime. Oynayın oğlum, oynayın ya. Okey, Galio var. Ya of ya, bu adamdan çok korktuğum için flash attım. Normalde atmazdım da o flash'ı da. Pezo'ya bak. Ver lan onu bana. Woo! Oh! Belki alabilirdim onu da. Oğlum limit test atıyoruz ya. Çok eğlendim lan bu maçı oynarken. Çok da zevkliymiş bu char. Ya corki çok uzaktan vurabiliyor. Alan hasar vuruyor. W ile kaçıyor falan. Güzelmiş yani. Ayrıyetten dürtmem de var. Bu arada Fiddle yok, Galio yok. Lucian çok low, gitmeleri lazım. Benim sayemde kazanacaklar. Öldüm ama boşa ölmedim yani.
Tamam, burada Jax birazcık güçlü sanırım. Gwen ne yaptığını kendi de bilmiyor. Devam edelim. Yine de 4v2 oynuyorlar. 4v3 oldu. Çok güzel Syndra. Syndra kaçacak bu arada. Kaçtı. Galio Fox atıyor. Ölmedi. Syndra çıktı. Jax öldü. Galio. Benim Malmortius bitti bu arada GG. Artık çok zor ölürüm. Hop, takıma bir blue çektik. Öte yandan da şunu almamız lazım. Ben yardım edeceğim ona da. Boom! Lan nasıl çaldı? Ya kill'e ihtiyacım yok da helal olsun. Oğlum vay cidden iyi oynuyor lan. Normal değil çocuk. Gel lan buraya. Nautilus. Tut onu tut. <laughs> Ne Bami demişim Zean. Hayırdır lan? Kapış kapış. <laughs> Helal lan Zean. Adam hiç korkmadı bu arada. Zean hala B atmaya devam ediyordu. Ben vurdum. Vurmasam da B atacaktı adamın yanında. Bu arada geç kesmemiz çok iyi oldu. Hadi bana da gidelim. Oğlum çar harbi güzelmiş bu arada ya. Özlemişim oğlum. Ben bu çarla bak laptopta oynuyordum 60 FPS LoL. İlk defa Master'a mı Challenger'a mı böyle yüksek elo bu çarla çıkmıştım. Abim gidip gidip geliyor, diyordu ki yine mi bu çarı oynuyorsun? LoL'ü hiç bilmiyor bu arada adam. Gelip gidip diyordu ki yine mi bunu oynuyorsun? O kadar çok oynuyordum yani. Üst üste 10 maç win, sürekli win yani. O zamanlar midde oynuyordum ve ilk oynayanlardan biri bendim arkadaşlar. Bu arada bu baronu temizliği yapmamız lazımdı. Ben gireceğim galiba Lucian'a direkt dümdüz. R yok yani. Hani öyle gireceğim. Adam direkt ölecek çünkü. Biliyordum. Yani sırf dürtmek için bile bu hareketi yapardım ona. Statik var ya, uzaktan vuruyoruz. Baronu boş verin, şey lazım. Kadim ejderha. O Galio var ya, o Galio. Oo. Güzel. Lan oğlum. Bunu kes. Oğlum hangi birini keseceğiz? Arkada paket geldi. İlk defa görenler beğensin. Ben bitirmek istemiyorum oyunu. Hayır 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 hayır, hayır. Bitirmeyin. Biraz daha ilerleyelim. Çok iyi. Paketleri kaçırabiliyorum bu arada. Hani birkaç kere daha inmiş olabilir. Hani görmüyorum yani. Oğlum dereceli oyunda bu arada adamlar normalde hani biz sadece Zean'la oynadığımız için adamlar bitirmeye çalışır diye düşündüm. Herkes kadime döndü. Eyvallah. Yine bitiyor da bir iki kill alalım ya. Tek atayım o Lucian'a, gelsin bakayım o bana. Lan statiğim gitti. Anasını satayım. Bu! Oğlum adamı kurtardın. Oğlum fena trolledik, haberiniz yok. Next sıfırın... <laughs> Ya of, bileklerim çok iyi dönmüyor arkadaşlar ya. Neyse canımızı fullledik. Bizim birilerini dövmemiz ve dürtmemiz lazım. Sizce? Hoppa! Fake yediniz. Ben bile yedim fake'i.
Oğlum. <laughs> Lan. Ya. <laughs> Tamam, bağırdığım için. Lan Baron'u aldı, ulti atacak. Birine daha tükürüyor. <laughs> Lan Fiddle'ı nasıl kestim? Arkadan Lucian geldi. Bilseydim Fiddle ulti atacak diye geri çıkıyordum ben. Ay girin bitirin hadi bitirin. Çok aşırı eğlendim. Bu nasıl maçmış böyle ya? Çok kötü oynadım. Sövseniz hakkınız, özür dilerim. Hakkınızı helal edin. Senin canın sağ olsun. Ay kardeşim.
Aşkım çok pardon, ben düştüm balkondan.
Helal olsun sana ya. Özür bile deli de 2-10 Gwen. Zaten Gwen alması saçmaydı. 2 AP olduk. Hani kötü bir pick attı bence. Ama bir de geldi kötü oynadı. Bayağı leşti bu arada. Ama üzerine kötü oynadım. Hakkınızı helal edin falan diyor oğlum. Alt tarafı bir oyun ne olacak? Herkes iyi oynar, kötü oynar. Bambi leş gibi oynar, bir şey demeyiz. Olur öyle şeyler yani.
Olay nasıl bana geldi?
Bilmiyorum da gel sana ekran açayım. Seriden bak. Son fight. Çok güçlüyüm.
Videoda mısınız şu an abi?
Ben tek videodayım. Ziyan yok da. Oğlum maçı kaybedeceğiz. Alo. Allah'tan. Oh kaç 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 kaç.
O nasıl abi?
Yanda Fiddle var. Allah'tan bana gelmedi de. Aha! Lan kaybettik oyunu. Ben de hakkınızı helal edin yazmak istiyordum, yazamadım. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Yani maçı normalde kazanıyorduk. Yani kadim aldık. Bitirmedik tabii, bitirebilirdik ama bu tercihi ben ver. Yani adamlar 3 kişi gitse bitirebilirdi. Ben kadime gidebilirim yani, sıkıntı yok. Onlar gitmek istemedi. Yani onlar da gitseydi bitirebilirlerdi. Ayrıca sonrasında ben 3 kişiyi kestim. 2 vs 4 nasıl kazanamadılar maçı? Ben onu anlamadım yani. Ama çok aşırı eğlendim. Galio'nun kalkanını almışım. Çok çok eğlendim bu maçta. Zaten siz yani eğlence için oynadığımı ve elleri ısıttığımı söylemiştim. Hani Zeyan'la beraber hani botta duo yapmak, Elis'le. Yani şu an amacım win almak değil zaten. Abi tabii diğer arkadaşlar için win almak isterdim. Birazcık ayıp oldu. Belki de karşı taraf daha çok hak etmiştir. Videomuz bu şekilde arkadaşlar. 70k hasar vurmuşuz. Efsaneymiş. Corki'yi çok beğendim. Siz de gidip Corki oynayabilirsiniz arkadaşlar. Hoşunuza gittiyse like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.